1970'lerde, 1990'larda, 2005'li yıllarda Kürdistan yönetiminin kurumsallaşması aşamasının her birinde devletin konumu neyse şu anda da aynı durumda. Hatırlatalım, 2002 yılında dönemin başbakanı Bülent Ecevit Güney Kürdistan için mealen şunları söylüyordu. Kürt nüfusu cesaret kazanıyor. Bir statü tanındığı takdirde gerekirse askeri müdahalede bulunuruz. Askeri müdahalenin tek gerekçesi Kürt'ün statü kazanma potansiyeli. Peki o gün yapılan düşmanlık kime ne kazandırdı? Kocaman bir sıfır. Hiçbir şey. Farkında mısınız bilmem ama o onca senenin ve düşmanlığın ardından bugün Orta Doğu'da güvenebileceğiniz tek müttefikiniz Başur yönetimi. Bunu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kürt düşmanlığı o gün açık ve pervasız bir şekilde sergileniyordu. Bugün de aynı şeye devam ediliyor. Kurulan yalanlar ve kullanılan maskelerin ardından korunan gerçeklik de aynıdır. Bu da Kürt düşmanlığıdır. Millî Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı ki kendisi de Kürttür, bugün aynısını söylüyor. HTŞ destek talep ederse derhal karşılarız diyor. Destekleyecekleri şey ne? Kürt katliamı, Kürt mahallesini işgal. Peki şunu açıkça hatırlatalım size. Şu sosyolojik ve politik hakikati görmeyen tek bir adım dahi öteye gidemez. Halep'te Kürt'ü katleden, Amed'de kardeşliği kabul edecek tek bir Kürt dahi bulamaz. Kobani'ye saygı duymayan Vanlı Kürt'e güven veremez. Daha önce defalarca söyledik, yine söylüyoruz. Barışın ve kardeşliğin ön şartı tanımadır. Kürt'ü tanımadan Kürt'le barış yapamazsınız. Efrîn'in Kürt olduğunu kabul etmek zorundasınız. Şêxmaqsûd ve Eşrefiye'nin Kürt olduğunu kabul etmek zorundasınız. Kobani'nin, Kamişlo'nun Kürt olduğunu kabul etmek zorundasınız. Ve unutmayın, halklar arasında barış ve kardeşlik kan bağıyla değil, tanımak ve saygı duymakla gerçekleşir. O halde etle tırnak edebiyatından vazgeçeceksiniz. Hukuki ve diplomatik tanımayı sağlayacaksınız. Halep 1000 yıllık kardeşlik söyleminin test edileceği alandır. Çünkü yüzyıllardır Halep, Kürt, Türkmen, Arap, Süryani ve daha onlarca etnik ve inançsal grubun bir arada yaşayabildiği bir yerdir. Bu kentin demografisini ve siyasetini kabul etmeyen bir akıldan Kardeşlik çıkmayacağı gün gibi ortadadır. Şu ana kadar Türkiye halklarında karşılık bulmamış, söylemde kalmıştır. Buna dair inancı pekiştirmek gibi bir sorumluluk varken önünüzde siz HTŞ gibi bir katiller ordusuna destek vermekten bahsediyorsunuz. Şunu net bir şekilde ortaya koymak lazım. Kardeşlik yapacağınız Kürtlük sizin yaratmaya çalıştığınız makbul Kürtlük değildir. Çünkü yaratmaya çalıştığınız makbul Kürtlük, Kürdün ve Kürtlüğün inkarıdır. Bakın, DAEŞ artıkları bugün de Deir Hafir'da ve Meskene'de yeni katliamlar peşinde. Eğer bunun karşısında durmayacaksak, bu katliamların karşısında durmayacaksak o zaman kardeşlikten de söz etmeyeceğiz. Her türlü insanlık dışı suçu işleyen bu karanlık yapıların karşısında direnmek insanca yaşamanın bir gereğidir.